Bir şey diyeceğim, böyle bir şey var mı gerçekten?
Var abi.
Var mı gerçekten?
Var abi.
Var mı gerçekten?
Var abi. Öyle ama bence mesela şu an aklıma şey geldi. Benim çok irite olduğum bir konu. Böyle filmlerde özellikle ya Türk yapımlarında işte fakir karakter vardı. Erkek karakteri, berduş karakter. Fakir böyle hayatta hiçbir amacı yok. Çalışmıyor ya da çalışıyorsa da ya da çok dandik bir işte çalışıyor. Anladın mı ya? O alt ya fakir adam ya. Fakir abi.
Tamam, leş gibi bir hayat var.
Bütün bu fakir karakterlerin Galata'da, Karaköy'de en taşaklı, teraslı o retro evlerde oturmasını ben çok antipatik buluyorum.
Bir şey diyeceğim, böyle bir şey var mı gerçekten?
Var abi, o fakir karakterler göya böyle işte çıkma bir evmiş gibi, dandik bir evmiş gibi böyle Galata teraslı bir ev falan çıkıyor. Şahane işte birasını alıyor balkonunda falan içiyor böyle ama hani o ev gerçekte milyon abi. Hani orada şey yapmaya çalışmışlar mesela. Berduş hayatı. İşte Galata'da bir tane bir ev bulmuş bir yerden işte ucuza kalıyor. Lan s**tir git, orası öküz gibi manzaralı şahane bir evde oturuyor Galata'da Karaköy'de. Ve buna çok kılım yani ben.
Abi mevcut ekonomik krizden sonra it bağlasan durmayacak apartmanlara Karaköy'de işte ne bileyim Moda'da falan en az 2000 lira falan istemiyorlar mı? Bu nasıl bir
Abi ne en az 2000 Galata'da teraslı ve manzaralı bir evin kirası 5'ten başlar.
5000.
Evet. Ve Türk de çok oturmaz zaten.
5000. Tahmin ediyorum. Zaten biz bir ara orada bir partiye gitmiştik.
Bak şu anda çok evet. Ha evet.
Kalan çocuk Fransızdı diye hatırlıyorum.
Abi orası gittiğimiz partide bir tane büyük tabii eski Galata binaları, pasaj binaları, tavanlar 4-5 metre.
Erasmus.
Çok büyük ve artık oraya turistler konuşlanmış halde.
Evet.
Turistler oraya konuşlandırılıyor çünkü bir tarihi yarımada, turistik merkez zaten ve hani ulaşım olarak da merkezi ve turistik olarak da merkezi. Adam ya da kadın kimse oranın sahibi orayı bölüyor, odalarını turistlere kiralıyor. Ve bu oradaki bütün pasajlar için neredeyse geçerli. Bütün apartmanlar. Ya Galata'da o tünel ve paralelindeki bütün yerler turistlere kiralanan yerler. İşte Couchsurfing değil de şey adı neydi diğerinin?
Airbnb mi?
Ha Airbnb. Full Airbnb ya da kiralık. Şimdi öyle olduğu için kiralar tabii euro üzerinden çok pahalı. Sen Türk olarak da gitsen adam orayı çok rahatlıkla turiste işte aylığına 500-600 euroya kiralıyor. 600 euro şu anda bir tane odadan bahsediyorum. Evin bir odasını. Her şey dahil 500 euroya kiralıyor. 600 euroya kiralıyor. Ve 4 tane oda olduğunu düşün. 2000 euro, 2500 euro para. Şu anda çarp hadi 7 ile 15 bin liradan bir daireden kira elde ediyor.
Peki bir şey diyeceğim. O odalara mesela oda tutuyorsun 500 euroya, her şey dahil diyorsun. Tuvalet dahil mi yoksa tuvalet ortak mı?
Ortak.
Kalmam. 200 euro bile vermem.
Ama abi şey değil ki ne bileyim Sen hiç ortak bir yerde kalmadın mı ya yurtta murtta?
Ya kaldım da ne bileyim hijyenik gelmiyor ya. Yeditepe'de ilk işte üniversiteye başladığım yıl yurtta kalıyordum ben. Hani şansıma büyük bir oda çıkmıştı. Büyük bir odaya yerleştirmişlerdi beni ve hani büyük de bir lavabosu vardı ve kaldığım oda arkadaşım da hani temiz bir çocuktu. Ama yani gene de pek rahat hissetmiyordum. Sadece 18 yaşında olduğum için hayatta bazı şeyleri düşünememe gibi bir yeteneksizliğim vardı.
Neyse abi yani özellikle söyleyeceğim, özellikle Mehmet Günsür'ün oynadığı filmlere falan bakabilirler. Ya da yani böyle gerçekten filmdeki Berduş'u oynayan adamlara baksınlar. Onlar hep bir şekilde evine döndüğünde birasını şarabını alıp penceresini açıyor ya da terasına çıkıyor. Hassiktir diyorsun yani. Gerçekten bırak o leşe de ben kalayım. Bu artık yoruyor abi beni. Adam gerçekten dandik bir yerde kalsın. Bütün bu berduş tayfanın Galata, Cihangir, Karaköy'le özdeşleştirilerek oranın böyle işte yerlisi bir tane çıkmaya bulmuş orta takılıyor. Abi sikerler artık yani.
Ama orası havalı. Şimdi o filmdeki karakterin havalı olması ve o semtlere özenen insanları çekmesi gerekiyor. Çünkü hatırladığın üzere, ki hatırlamana gerek yok, sen hala orada yaşıyorsun. Sen de az Nişantaşı çocuğu değilsin ve o çevrelerdeki insanların buna tamah olması gerekiyor. Bu insanların kaldığı semtlere. Ve şu da olabilir. Fakir hayatı yaşayan ama bu insanlar zannediyorum belli bir kültür seviyesine sahip.
Ha, tabii, yani yine yakın bir entelektüel seviyede diyelim. Yani Karaköy Galata'nın kıymetini biliyor tabii ki. Yani orada kalmasının bir sebebi var. Yoksa şey mantığı olur. Abi metrobüse yakın bir yerde oturalım.
Tamam. Ama ya şöyle hani şu manada söylüyorum. Şimdi bu adam kültürlü bir adam, kafası çalışan bir adam veya kadın. Hani bilmiyorum artık bu filmlerde cinsiyet eşitliği ne kadar sağlanıyor bilmiyorum. Issız kadın diye bir şey var mı onu da bilmiyorum. Türk filmi izlemeyeli yıllar oluyor ama bu insanların belli bir sosyokültürel seviyeye sahip olduğunu düşünüyorum. Peki bu kültürel seviyede olmalarını sağlayan anne babalarından kalma apartmanlar olamaz mı bunlar? Ve kira vermiyorlardır belki hani.
Ya işte birazcık ona bağlıyorlar da o da çok gerçekçi gelmiyor artık bana. Hep mi abi? Hep ama hep mi ya? Hep mi abi? Bak bundan sonra bunu dinleyenler gerçekten film izlerken bu algılı seçicilik olsun. Bir dikkat etsinler. O adamlar mükemmel manzaralı. Ya o evi sana bırakırlar mı hacı noktasındayım yani gerçekten.
Ya bırakmazlar ama şimdi şöyle de düşün. Bak benim burada sen tanıştın. Çok yakın bir dostum var Ivan diye.
Evet.
Şimdi ismi o kadar <laughs> jenerik bir isim ki sanki uyduruyormuşum gibi de <laughs> geliyor olabilir ama çocuk biliyorsun tanıştın. Çok akıllı, kültürlü, şeyli, yetenekli bir adam. Ama hani parasal sorunları olan bir çocuk. Ama mesela Belgrad'da zannediyorum 3 tane evi var herifin.
Evet olabilir tabii.
<clears throat> Evet, kıskandım.
Bir şey diyemem.
Şu an ikimiz de kıskançlık yaşadık galiba ama sesimizden <laughs> duyuldu gibi oldu. Sesler düştü.
Biraz.
Evet.
Ben şu an neye sardım biliyor musun ya? Galata yazdım. Bizim Erasmus Partisi verdiğimiz, yaptığımız şey çıktı hemen önüne. Bizim teras çıktı.
O apartman mı çıktı?
Evet o çıktı. Orada kiralık falan var ama daha sonra altına not var. Ben zaten çok şaşırmıştım hani nereden buldular diye. Emsal açısından reklam amaçlı bir ilandır. Bu eski stüdyo İstanbul'un en iyi gezi mekanlarından biri olan ünlü Galata Kulesi'nin hemen köşesine yer alır. Yani aslında yok, dolu. Ama adam hani kendi ilan, yani bu tarz ilanlara dikkat çekmek için yem olarak koymuş o manzaralı terası.
Olabilir. Bir yandan da belki dizi, film için kiralanan bir evdir orası.
Olabilir ya, o kesinlikle olabilir çünkü o terasta her şey yapılır. Ya ben bir şarkı
<laughs> Terasta her şey yapılır.
evet, seks de yapılır abi.
<laughs> Okey.
Mesela şey olmuştu, bir şarkı kaydedecektim ben, cover yapacaktım, şey düşünüyordum işte bir tane performans klibinde o terasta çekeyim falan gibi.
Bence de. Hangi cover? Şey mi? Creep mi?
Yok lan, klip miydi? Klip değildi.
Bir şey diyeceğim.
Ha doğru.
Klip için gerçekten kendini mi çektirecektin?
Abi klip değildi lan. Ama klip deyince ben şu an seni tamam. Bizim klip cover'ı yaptığımız ve senin bunu editlediğini şu an hatırladım abi. Jeton şu an düştü.
Edit mi? Full mixledim lan. Bir hafta harcadım ben ona.
Evet özür dilerim. Doğru özür dilerim. Ama ben o silmişim lan o anıyı. Öyle bir <laughs> şarkı yok bende.
Evet. Ben o anıyı neden sildiğini biliyorum ama biz seninle kavga etmiştik o gün.
<laughs> Aa ne kavgası etmiştik lan.
Ya kavga değil de tartışmamsı. Yani hani ya Muratçım hani şu şarkıya neden çalışmıyorsun gibi bir kavgaydı. Tartışmaydı. Sonra biraz moraller bozulmuştu bir ara.
Klip mi? Oğlum biz klibi yaptığımızda seninle alakamız yoktu ki müzikal anlamda.
Hayır ama kaydederken vardı.
Ha kaydederken. Ha okey. Hatırlamıyorum buraya hiç.
Bayağı silmişsin ya. Abi hani biz seninle bir ara müzik yaptık gerçekten. Bunu çok göz ardı etme derim.
Ya klip mesela şu an açıp klip dinlemek istiyorum. Gerçekten neydi o yani? <laughs> Biz ne yapmıştık şu an?
Bir şey diyeceğim. O Creep'in bir kısmını koyayım mı şu an podcast'te?
Evet abi şarkı olarak girsin mi şu anda?
Koyabilirim. Ben de duruyor. Evet, şu an şarkı giriyor.
But I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here.
When you here before. Evet şarkı bitti. Teşekkürler dinlediğiniz için.
Evet.
Eğer dinlediyseniz. Su'nun ya Su'ydu söyleyen. Su gerçekten sesi güzeldi ama Su'yla alakalı şey arkadaşlarım telaffuzunu çok beğenmediler. Yine telaffuz geyiğine girdik.
Ya abi bu beni delirtiyor biliyor musun? Gerçekten bu telaffuz geyiği. Özellikle sanat yaptığın zaman. Ya kardeşim şarkı aynı aksanda söyleyemezsin. Bu kadar. Eğer İngiltere'nin bağrında doğmadıysan, 10 yıl yani hayatının ilk 10 yılı sadece İngilizce konuşmadıysan o aksanda o şarkıyı %100 söyleyemezsin. Bu kadar basit.
Ama şey en sondaki şimdi bunu itiraf edeyim, akapella kısmını bence çok iyi fikirdi.
Bazı şeyleri
Çok güzel oldu çünkü. Orada fikir benimdi.
teşekkür ederim.
Sen ne teşekkür ettim anlamadım. Ama evet sen yaptın ama benim sesim galiba yoktu ya.
Ben yaptım.
Sadece su.
Ama biz seni kaydetmedik. Biz seni kaydetmedik.
Evet ya su pes yaptı.
Biz sadece suyu kaydettik ve Caner'i azıcık.
Tiz, aynen tuz pes su pes yaptı. Tiz yaptı. Caner yaptı. Ve onların mixledi güzel oldu bence.
Evet.
Ya bilmiyorum, bence kesinlikle farklı bir cover. Bu bir gerçek. Herkes çünkü Creep cover'ında gitarını alıp aynı dört akor etrafında farklı söylemeye çalışıyor ama bu bence gerçekten bir cover'dı yani.
Evet, cover'dı.
Girişi çıkışı trafiği bence güzel farklı bir denemeydi.
Tabii tabii, akıllıca güzel hoş bir cover'dı.
Evet.
Kayıt kısmı da eğlenceliydi.
Evet. Ben hatırlamıyorum ama eğlencelidir öyle diyorsan.
<laughs> Sana çaldırmadık mı lan yoksa?
<laughs>
Muratçım sen çalmışsın gibi yazacağız. Ama biz bir şeyler yapacağız şimdi burada. Sen 2 dakika bir bakkala git gel. <laughs> Bu yaşanmış olabilir.
Ay, <laughs> evet.
Bu yaşanmış olabilir. Abi seninle alakalı iki tane anım var sadece böyle hani seni evimde ağırlayıp hani böyle dışarı kovma istekli olan. Biri bu. İki, hatırlıyor musun? Benim evde toplanmıştık böyle bundan 6 yıl önce falan. Bir tane çocuk gelmişti ama bir yanında da böyle yeşil renkli bir ayak kokusu getirmişti. <laughs>
Aa abi evet ya.
Evet. O vakit yok, orada herkesi kovmak istedim.
Beni niye kovmak istedin lan orada?
Çünkü gerçekten çok kötü kokuyordu.
Evet. Orada hepimiz çıkmak istedik abi yani. <laughs> Çocuk ya.
Hani şey olur ya böyle biyolojik gaz atılan filmler vardır. Bir koca halka ve o insanlar böyle delirir, zombileşir veya...
O çocuk balkona falan çıkmış. Balkona falan çık demiştik çocuğa yani o kadar.
Abi balkona çıktan öte ben çocuğa dedim ki abi çoraplarını çıkart, balkondan aşağı at.
<laughs>
Kimin derdiyse onun o ilgilensin onunla. Benim derdim olmasını istemiyorum bunu. Biz bu dertten muzdarip olmayalım artık. Sen o çorapları at. Ben sana çorap vereceğim. O çorabı bana geri vermene gerek yok bu arada. Senin olsun. Problem değil.
Çünkü ölüyoruz biz ölüyoruz anlasana.
Evet. Ama gerçekten ölüyorduk ya. Iy, koyayım, hatırladığım zaman hala tüylerim diken diken oluyor. Çok kötüydü. Evet. Murat sana bir sorum var.
Zor.
Birbirimizi böyle hiç kıskandık mı? Ben bunu konuşmak istiyorum.
Ha.
Böyle ağır kıskandığımız zamanlar oldu mu? Benim bir tane var. Ama senin var mı onu merak ediyorum.
Benim şeydir ya.
Ama o da kıskançlık ya, hayranlık ya, kıskançlık değil aslında ya.
İmrenme, feyz alma.
İmrenme. Şimdi şöyle, o konu senin bu mix mastering programları, müzik program, o karışık şeyleri kullanmanla alakalı. Ama bunları ya şu anda mesela bir tuşa basacak olsam, şey olsa, iki tane seçeneğim olsa, birinci seçeneğim işte eskisi kadar iyi ve sık basketbol oynayabileceksin.
Evet.
Diğer seçenekte işte Efe kadar o programları kullanabileceksin desem ben hani programları seçmem.
İkinci tuşa mı basarsın?
Hayır, basketbola basarım.
Ha, basmazsın.
Hani konuya hani keşke ben de yapsam değil ama abi helal olsun, buradan bakıyorum böyle çok karışık kuruşuk, adam oradan oraya tıklıyor. Oraya tıklıyor, küçük bir buton tıklıyor, oradan bir sürü şey açılıyor, oradan bir şey seçiyor, bir şey yapıyor. Vay helal olsun. Değil mi? Bu kıskançlık mı bilmiyorum. Yani sonuçta keşke ben de yapsam demiyorum çok yani. Ama saygı duyduğum şeydi yani.
Bir imrenme durumuydu.
Evet aynen.
Ya şöyle istediğim cevabı alamadım galiba ama olsun, güzel bir cevap. Teşekkür ediyorum bunun için de. Ama bende çok güzel bir kıskançlık var sana karşı.
Rica ederim. Ne abi?
Senin bir gün gerçekten telefonun lap diye bozulmuştu. Ve o gün nedense beraberdik. Sebebini hatırlamıyorum. Ama bir sebebi olmasına gerek yok. Sadece senin Zorlu Center'daki Apple Store'a gitmen gerekiyordu. Ve hani telefonu göstermen gerekiyordu. Gösterdin, baktılar, çözemeyecekler. Dediler ki garantisi hala devam ediyor. O yüzden şöyle bir kıyak. Adam şırrak diye yeni iPhone'u çıkardı. Pat diye önüne koydu ve gözlerinin içine baktı. Ben bir gözümle sana, bir gözümle o adama baktım. Ve kıskançlıktan kırım kırım kırıldım Murat.
O zaman o hikayenin bilmediğin devamını söyleyeyim.
Çok canım yandı.
Ben diğer gün gidip o telefonu bir daha değiştirdim, yenisini aldım.
Evet. <laughs>
<laughs> Çünkü abi kap taktırmaya gittim. Ya cam yaptırmaya gittim yani telefonu aldıktan sonra akşam saatleriydi.
Evet.
Telefoncu önce siliyorlar ya böyle hani ıslakla sonra kuruyla siliyorlar böyle iyice. Adam söylüyor bir tane nokta, yani nokta bile değil. Bir toz tanesinin tozu gibi bir şey böyle siliyor, siliyor çıkmıyor. Abi önemli görmüyorum bile yani. Adam dikkatle bakınca görüyoruz. Bu ölü piksel dedi yani. Haberin olsun dedi. Abi görmüyorum bile Allah aşkına falan dedim. Sen bilirsin ama ölü piksel. Sıfır telefon git değiştir istiyorsan dedi. Lan dedim.
Adam mikroskopla mı bakıyordu o vakit?
Ya ona yakın bir şey. Ya gerçekten o kadar dikkatli bakınca gözüküyor ki. Abi götürdüm baktı ölü piksel dedi, tak yine yenisini verdi bana. <laughs>
Ha. <laughs> Gülüşümdeki gerginliği <laughs> duyabiliyor musun?
Şu an <laughs>
<laughs>
asaplar bozuldu şu an biraz galiba.
Ben şu an yatıp uyumak istiyorum gerçekten.
<laughs>
Başka türlü gitmeyecek bu acı.
Bu arada yıllar sonra, kaç sene oldu bilmiyorum. Bayağı olmuştur ama.
Yıllar sonra.
Hangi şarkıya girdin? Kargo mu?
Teoman.
Aa, Aşk ve Gurur albümünden.
Evet. Bacak bacak üstüne attı.
Evet, kırmızı koltukta oturuyor. Tamam, biliyorsun, aferin.
Aynen. Terbiyesizlik. Evet.
Yıllar sonra dün gece alkolden kustum.
Gerçekten mi?
Evet, Beşiktaş'ta Barbaros Bulvarı'na, yani Beşiktaş Belediyesi'ne özür tweet atacaktım ve orayı temizleyen abiden özür diliyorum falan diye. Çünkü bilinçli şekilde köşeye gittim ve kustum. Çok kötü, talihsizdi.
Yani Murat'ın günah çıkartma podcast'i bu bölüm bu şekilde ilerleyecek. Başka hangi konularda günah çıkartmak istiyorsun Murat?
Günah çıkartma.
Beşiktaş'taki temizlik görevlilerinden özür diliyorum. Çünkü sabah bir kusmuk bulacaklar orada. İnanın çarem yoktu. Sarı dolmuştan indim. Sarı dolmuşta kusacaktım ya da dışarı çıkıp kusacaktım. Ve ben inip minimum az insanı rahatsız etmeyi tercih ettim. Ve kimseyi de rahatsız etmedim. Sadece orayı temizleyecek abi senden özür diliyorum. Bunu paylaşmak istedim.
Evet. Günah çıkartma sona erdi. Yani tabii şimdi bu yaptığın aslında çok şık bir hareket. Bunu keşke birçok insan sokağın ortasına kustuktan sonra yapsa. Veya sokağın ortasına
Ya da kusmasalar mı acaba en başta? Hani <laughs> acaba birçok insan sokağın ortasında kusmasa mı?
Ya ama buna engel olabilsen zaten kusmazsın.
Evet.
Öyle bir durum var.
Kötü bir.
Ama bak mesela bunu sokağa kusan insanlar yapmalı. Köpeğini gezdirirken kakasını toplamayan ve benim ayakkabımla basmam sonucunu yaratan insanlar yapmalı. Sene 2016 1 Temmuz falan sabah köründe albüm kaydetmek için Beyoğlu'ndaki stüdyoya gidiyordum ve hani gitmeden önce bir tane
Bu Galata'daki miydi? Yüksek bir kere siz de gelmişsin. Yüksek Sada. Abi biz bir kere bir yerde stüdyo almıştık.
evet
Yüksek Sada Arkada stüdyo yaptığı yer.
evet o mekan
Orada bir kere stüdyo ve orayı elden çıkartmaya çalışıyorlardı. Devren satıyorlardı filan sonra.
şöyle oldu. O 15 Temmuz olaylarından sonra yanlış hatırlamıyorsam prodüktör ya yerim İstanbul'unu da siyasetinizde ben satıyorum stüdyoyu ve gidiyorum gibi bir moda girmişti.
Nereye gitti acaba? Amerika'ya gitmiştir bence.
Yo, Muğla'da bildiğim kadarıyla.
Net.
Çok şey, evet. Muğla bile değil hatta, Denizli falan olabilir, emin değilim.
Çok da kaçamamış yani siyasetten Türkiye'den.
Ne?
Öyle görünüyor.
Ya en azından hani kalabalıktan kaçmak için güzel bir yöntem ama yani ne bileyim, stüdyon var, niye kaçıyorsun ki?
Kaostan kaçmış.
Neyse.
Stüdyon var, mutlusun sanıyorlar.
Sabah işte doğrudur. Ya birçok insan bence stüdyo sahibi olarak mutlu olabilir. Sadece gerçekten çok leş insanlarla uğraşacak olduğunu bilmen gerekiyor. Onun dışında çok bir problem yok. Neyse, sabahın köründe İstiklal Caddesi'nde tekel bayi arıyorum ki veya bakkal arıyorum ki hani işte içecek bir şeyler alayım, yiyecek bir şeyler alayım, stüdyoya da götüreyim, ikram edeyim falan. Ama böyle hani gözüm yarım açık. Yani fazla uyumamışım. Ve hava çok sıcak. Hani böyle ensemde hissediyorum ve sabahın körü daha saat 9 falan. Ama o kadar sıcak ve o sıcakta ben böyle cırt diye bir iğrenç bir şeye bastım ve bir baktım ki köpek gezdiren bir insanın köpeğinin kakasıymış. Ve benim 3 saatlik stüdyom yandı.
Belki sokak köpeğidir abi.
Sokak köpeği kakası farklı oluyor abi. O sokak köpeği kakası değildi. Kaliteli yaş mamayla beslenen cins köpek kakasıydı. Onu fark ettim. Çünkü gerçekten hani burada ben şimdi dinleyenleri iğrendirmek istemiyorum ama leş gibi kokuyordu. Leş gibi kokan kaka kaliteli bir yemeğin ardından gelen dışkıdır. Ve evet.
Eyvallah abi. Tamam, teşekkürler.
Evet. O yüzden hani biliyorum onun ben sokak köpeği olmadığını.
Efe şeye okey olur muydun? Ben para babasıyım.
Tamam.
Bir stüdyo daire satın alıyorum. İçerisine stüdyo yapıyorum. Her şey son sınıf. Her şey, yani cillop gibi süper bir stüdyo yapıyorum. Diyorum ki gel Efe, burası işte ben zaten anlamıyorum.
Tamam.
İşte bu işte yaptığın işi ben bilmiyorum. Ben işletmeyi biliyorum.
Evet. Evet.
Stüdyoyu stüdyolar kiralıyoruz ve sen de burada işini yapmak, prodüktör yapmak için, işte mix mastering ne işin neyse onu yapmak için burası senin. Yani senin stüdyon burası. Hiçbir masrafın altına girmeyecek bütün masraflar benim. Burada kişisel olarak kendi kaşenle kazandığın paranın yarısını bana veriyorsun sadece.
Kulun köpeğin olurum.
Okey.
Çok açık ve net. Yani çok kısa bir cevap var bunun. Kulun köpeğin olurum. Öyle diyeyim.
Eyvallah. Tamam, teşekkürler.
Aynen.
Evet, devam edelim.
Aa, evet. İşte o gün o sokağa bırakılan o atığın temizlenmesi için ben 3 saatlik stüdyo kayıt vaktimi yemiştim. Ve bir elimde fırça, bir elimde ayakkabı. 3 saat boyunca o dış...
Converse ki Converse giyiyorsun sürekli.
Converse değil ya. New Balance'tı ve daha yeni almıştım. Bir de cillop gibiydi.
Ha. Of.
Evet. Onu temizlemekle uğraşmıştım. Mesela bu insanlar da özür dilemeli bence. Benden, senden, bizden, hepimizden.
Evet. Bizden. Dön, dön, dön. Evet.